Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Hey. Merhabalar canlarım. Merhabalar, hoş geldiniz. Annemin bu en sevdiği türküyle bu geceyi başlatmak istedim. Onu, onu hep birlikte burada bir analım istedim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Desteğinize, ilginize. Bu gece bakalım nasıl olacak ben de bilmiyorum. Anneciğim, nurlar, ışıklar içinde uyu. Her zaman, her zaman kalbimdesin. Hep, hep de olacaksın. İçimdeki bu yangın hiç de sönmeyecek belki, bilmiyorum ama hep çok özleneceksin. Ah. Ben hep konserlerimde sizlere diyorum ya, bu gece derdinizi, tasanızı burada bırakın.